Müjdeler olsun Hakk'ın Habibine, selam olsun Allah'ın Resulüne. Müjdeler olsun Allah'ın peygamberine, selam olsun o güzel nebiye. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana selam olsun, selam olsun. Müjdeler olsun Hakk'ın nebisine, selam olsun Hakk'ın peygamberine. Allah Azze ve Celle onu övüyor Enbiya suresinde, Enbiya suresinde. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana selam olsun, selam olsun. Hakk'ın peygamberi, Hakk'ın nebisi, Hakk'ın peygamberi, Hakk'ın nebisi, müminlerin çok çok sevdiği Hakk'ın peygamberi ya Muhammed, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana selam olsun, selam olsun. Hakk'ın Habibi, Hakk'ın peygamberi, Hakk'ın tabibi, Hakk'ın nebisi, müminlerin sevgilisi ya Muhammed, Hakk'ın peygamberi, Hakk'ın nebisi, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hakk'ın peygamberi, Hakk'ın nebisi.
Sana selam olsun, sana selam olsun. Hakkın peygamberi sana selam olsun. Salat selam olsun Hakkın peygamberine. Sana selam olsun, selam olsun. Ya eyyühellezine amenu, ey iman ettim diyen Müslüman kardeşim, Allah Azze ve Celle Enbiya suresinde buyuruyor ki, ya Muhammed Bismillah, ya diyor ki biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik diyor. Yine Allah Azze ve Celle kardeşlerim Ahzab suresinde melekler ona salat ve selam eder, siz de ona salat ve selam edin diyor kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki kardeşlerim, bana salat ve selam edenin selamını melekler bana ulaştırır ve ben onun selamını alırım diyor. Benim ismim anıldığında diyor bana salat ve selam getirmeyenin burnu yere sürtülsün diyor. Bir kimse beni anasından babasından her şeyde çok sevmedik iman etmiş olmaz diyor. Ey mümin kardeşlerim, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam edelim. Çünkü yine aynı şekilde Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde de ki Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin, günahlarınızı bağışlasın diyor. Yine Allah Azze ve Celle İmran suresinde, Nisa suresinde kim Resul'e itaat ederse bana itaat etmiştir diyor Allah Azze ve Celle. Yüz çevirenleri için biz seni onların başına bekçi göndermedik diyor ey mümin kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bıraktığı iki emanete de sahip çıkalım, Kur'an'a ve sünnete ey mümin kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayatını bilelim. Onun harp meydanı bir namazı terk etmediğini bilelim. Emirlerine, Kur'an'a ve sünnete uyalım kardeşlerim. İki emanet bırakıyor bize. Aldatıcı şeytanlara kanmayalım. Yalnızca Allah ve Resulüne kanalım. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanda şeytanlar ve cinler her türlü kılığa girerler diyor. Alim, evliya, insan kılığına girerler. Siz de camide namaz kılarlar, sizi kandırırlar diyor kardeşlerim. Aldatıcı şeytanlara kanmayalım. Yalnızca Allah ve peygamberine kanalım. Bu dinin Allah'ı peygamberi var, unutmayalım ey mümin kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin vefatından sonra uydurma hadisler olacağını, bidatlar olacağını, ihtilaflar olacağını bildiriyor ve yalnızca Allah ve Resulüne uyun diyor ey mümin kardeşler. İki emanet bıraktım, Kur'an ve sünnet diyor. Ve kardeşlerim dikkat edin, şu anda Türkiye'mizde içimize girmiş Yahudi Hristiyan din ajanlarının içimize soktuğu yirmi milyon civarı uydurma hadisler var kardeşlerim. Bu Yahudi Hristiyan din ajanları Müslüman yetişmiş ta Osmanlı zamanından beri içimizde bulunan bunlar kardeşlerim, FETÖ bunun bir örneğidir.
Bunların torunları, morunları, kardeşlerim hepsi bizi kandırmaya çalışıyorlar. Hristiyanlar, Yahudiler bizi içimizden yıkmaya çalışıyorlar. Kanmayalım kardeşlerim. Kur'an mealleriyle oynuyorlar. Uydurma hadis kitapları çıkarıyorlar. Ve birçok uydurma hadisleri içimize sokmuşlar. Bizi kandırıyorlar. Kanmayalım kardeşlerim. Bizi kandırmayacak tek merci Allah ve peygambere uyalım. Onlardan gayrısına uymayalım. Nefsimize, şeytana, nefsimize göre televizyonda orada burada fetva verenlere kanmayalım. Yalnızca Allah ve peygamberine uyalım ey mümin kardeşler. Kardeşlerim, İsmim Mustafa Yusuf, hiçbir cemaat gruba kişiye bağlı değilim. Bağlı olunması gereken tek merciye, tek doğruyu Allah ve Resulüne bağlıyım. otuz yıldır Kur'an'dan masayı sünnetten ilim, ilim araştırma babım var. Bir hadisi bazen beş, on, yirmi, otuz yıla kadar araştırıyorum. Sahih senede ulaşmadan asla aktarmıyorum. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı da uydurma hadisler olduğu için, olacağı için onlar da böyle yapıyor. Sahabeler de senelerce araştırıyor kardeşlerim. Aynı zamanda çocukluğumdan beri camilerde, mescitlerde gönüllü ücretsiz imamlık yapmışlığım var. Halen de imam olmayan boş cami yolunda yapmaya devam ediyorum kardeşlerim. yirmi beş küsurdur şifalı bitkiler üzerine araştırmama çalışmam var. Hamdolsun beş yüz kusur hastam şifa buldu. Doğuştan ocaklıyım kardeşlerim. Ücretsiz rukiye tedavisi, ocak tedavisi yapıyorum. Hizmetlerim hepsi Allah için ücretsizdir. Lakin yardımcı olduğum kişinin beş vakit namaz kılması, şirk küfürden beri olması, Kur'an'a ve sünnet uyması şartım vardır. Bu şartlarda ben değil, Allah ve peygamberi koyuyor. Unutmayalım kardeşlerim. Kardeşlerim, aynı zamanda Türkiye'miz için, Filistin için, Arakan için, Suriye için, bütün Müslüman ülkeler için dua edelim kardeşlerim. Bir olalım, parçalanmayalım, bölünmeyelim. Allah Azze ve Celle Ali İmran suresinde bir olun, parçalanmayın, bölünmeyin diyor. Biz bir olursak bizi Allah'ın izniyle kimse yıkamaz kardeşlerim. Ülkemize, Türkiye'mize başka Müslüman ülkelere haince saldıran, yok etmeye çalışan, bitirmeye çalışan, Yahudi, Hristiyan, bütün Müslüman düşmanı, Türk düşmanı, bütün Türkiye'mizi yok etmeye çalışan bütün din düşmanlarını, P K K'lıları, bütün hangi din düşmanı gruplar varsa hepsini Allah Azze ve Celle kahru perişan etsin diye beddua edelim. Müslüman kardeşlerimize dua edelim kardeşlerim. Unutmayalım, bizim silahımız duadır. Duamız olmasa emniyetimiz yoktur ey mümin kardeşler. Dua edelim ki Rabbim Azze ve Celle Müslümanları korusun kardeşlerim. Ülkemiz için, Filistin için, Arakan için, Suriye için, daha bütün Müslümanlar için dua edelim. Müslüman düşmanı Hristiyan Yahudilere beddua edelim kardeşlerim. Ve bizi bölmeye çalışan, yok etmeye çalışan bütün grupları da kardeşlerim Allah Azze ve Celle ellerini ayaklarını bağlasın, fırsat vermesin diye kardeşlerim Müslüman düşmanlarına beddua edelim, Müslümanlara dua edelim kardeşlerim. Aynı zamanda Kur'an'dan ve sünnetten tüm sorularınız için kardeşlerim, sahih hadislerden tüm sorularınız için, ölümden gayrı her hastalığın şifa babı için ve şeytanlar ve cinlerin türterek bıraktığı birçok hastalık için sayfamda bununla ilgili yazılarım var, aşağı inerseniz kardeşlerim. Bana sorabilirsiniz, ulaşabilirsiniz kardeşlerim.
Ulaşmak isteyen kardeşlerim mesaj bırakın. Telefon numaramı veririm. Ulaşırlar kardeşlerim. Her hastalığı şifa babı için, şifa babı için, Kur'an ve sünnette tüm sorularınız için, şeytanların ve cinlerin bıraktığı tüm hastalıklar için ve bunlardan kurtulma babı için kardeşlerim, ulaşmak isteyen kardeşlerim ulaşabilir kardeşlerim. Hepsi ücretsizdir, Allah içindir. Tek şartın beş vakit namaz kılmak, şirk küfürden beri olmak, Kur'an'a ve sünnet uymak, uymak şartım vardır. Zaten bu şartlara ben değil Allah ve Peygamberi koyuyor. Gruplarda, sayfamda, orada burada anlamadan, dinlemeden yorum yazanlar var. Bu kul hakkına giriyor. Yapmayın kardeşlerim. Allah ve Resulü bunu yasaklıyor, unutmayalım. Allah Azze ve Celle'ye emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.